Şu anda yeryüzünde bir ümmet var havası yaratılıyor. Bu ümmeti darmadağın ediyormuşuz havası veriliyor. Yani ehli Şia, ehli Selefi, ehli sünnet, ehli tasavvuf, hatta bir yönüyle ehli tevhid diye de ortada varlığını sürdürenler var. Bunların ortaya bir ümmet çıkarma hayali var galiba.
Evet.
Birlikte olabileceklerine inanıyorlar muhtemelen ve birlikte bir vahdet gerçekleştirebileceklerini düşünüyorlar. Ee, bu mümkün mü ya?
Bu mümkün olsaydı tarih boyunca olurdu aslında. Ama tarih boyunca bu mümkün olmamış. Özellikle ortaya çıkan bütün fırkalara bakarsanız, e, mesela Mutezile'nin Abbasiler döneminde iktidarla iç içe girip iktidarın gücünden faydalanarak e, kendisi gibi düşünmeyen birçok kişiyi hapse, işkence ve ölüme gittiğini mihne olaylarından biliriz. Daha sonra ehli hadisin güçlenmesiyle aynı davranışların ehli hadis gibi düşünmeyenlere ehli hadis tarafından yapıldığını da görürüz. Ya da daha sonra işte Şia'nın Fatimiler vesaire bu gibi kurulan devletlerde dökülen kanları biliriz. Hatta iki tane kendini İslam'a nispet eden ülkelerin sadece gücü elde etmek için birbirlerini öldürdüklerini biliriz. O yüzden bu tamamen bir hayal, çünkü yani ütopya aslında. Ee, bunun gerçekleşebilmesi ya da ümmetin ümmet diye nitelendirilmesi aynı fikre, aynı düşünceye, aynı inanca sahip olan topluluk oluşturabilir ümmeti. Ama baktığınız zaman bunların hepsi ayrı. Ayrı olanların bir arada ümmet olarak nitelendirilmesi tamamen aslında nedir biliyor musunuz? Herkesin birbirini idare etmeye çalışmasıdır. Ne zamana kadar? Gücü elinde tutuncaya kadar. Gücü eline ehli sünnet alırsa diğerlerini ezer, ehli şia alırsa diğerlerini ezer, ehli hadis alırsa diğerlerini ezer, ehli tevhid alırsa diğerlerini ezer. Ehli tasavvuf alırsa o da diğerlerini ezer. O yüzden aslında real, gerçek hayatta pratik bu değil. Mesela bakın şu anda ehli tevhid ya da ehli hadis ya da ehli selefi gözükenler ehli tasavvufu ümmetten görürler mi? Müşrik görüyorlar. Ya da işte hani kendini Kur'an'a nispet eden, biz ehli Kur'an olarak görmememiz, mesela Mustafa İslamoğlu, Bayındırlar, mesela onlar ehli selefi, ehli hadisi, ehli sünneti, ehli tasavvufu İslam'dan görüyorlar mı? Görmüyorlar. E nerede ümmet? Yani aslında pratikte onların İslam'dan uzak olduğunu söylüyoruz ama diyoruz ki biz ümmetiz.
Bu tamamen aslında e, yalan veya insanların birbirlerini e, idare etmesi ya da gücü elde edinceye kadar, kim daha büyük güçleninceye kadar ya da sizin söylemiş olduğunuz bir şey var, ajandalar dolana kadar. Olay bu.